Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni aldığım Türken horozu sizlere göstereceğim. Ee, üç artı bir Türken çiftimiz arkadaşlar, yeni. Daha birleştirmedim çünkü daha Türkenlerimiz yumurtaya başlamadı. Şöyle görüyorsunuz, bir bu Türkenimiz bizim kendi büyüttüğüm, benim kendi büyüttüğüm Türken. Bir de şuradaki Türkenimiz, onu da ben kendim büyüttüm. Ondan sonra diğeri nerede? Bir tane daha vardı. Bunu da görünce gösteririm arkadaşlar. Aa, koştu gitti o da şurada yine. Arkadaşlar üç tane tavuğum var böyle kendi büyüttüğüm. Bir tane de yine horoz aldım. Horozu görmeden önce şu tavuk niye dışarıda derseniz celfin. Şu celfin arkadaşlar bunlarla birlikte gelişmedi. Biz de dışarıda yeşilliklerle gelişsin diye dışarı attık. Dışarıda gelişir diye ümit ediyoruz. Şöyle. Şöyle diğer Türken tavuğumuz da bu. Evet arkadaşlar, yeni horozumuzu göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, yeni horozumuz bu. Yeni Türken horozumuz. Damızlık olarak üç artı bir yumurtalarını satmaya başlayacağım arkadaşlar ayırdıktan sonra. Şimdilik burada bu kapalı. Yeni bir de Brahmamız geldi. Bu bir artı bir şeklinde şöyle. Bir tane şu horoz. Bir tane de böyle tavuk. Tam orijinal değil arkadaşlar. Benim şunlar kadar da paçaları yok. Hediye geldi. Şimdi işte ayırıyoruz onları. Şöyle görüyorsunuz. Onları bir hafta sonra salacağım bahçeye. Hastalık hastalık olmasın diye ayırdım karantinaya. Hani olmaz bildiğim kümes ama yine de ne kadar daha bilsen bir yere kapatmak lazım. Şimdi arkadaşlar şunları, nerede onlar? Şu mavi horozumuz, Sussex horozumuz. İşte şuradaki tintet horozu, bakın suya doğru gidiyor. Şu tintet horozunu ayıracağım. Ee, yani ayırıp yemek vereceğim. Kilo alsınlar azıcık. Bunları ayırmayacağım, bu horozlarımı. Bunlar benim kestiğimiz Osman'ın yavruları bu. Bir de dışarıdan aldığım Hint vardı horoz. Yani dışarıdan aldım da erken yumurtasını almıştım. Şöyle. Bu Hint horozumuz da var. Bununla da şu Hint tavuğumuzu ayıracağım. Gurk olan. Bu gurk da daha bırakmadı arkadaşlar. Bir maşallah esirgemeyin. Ayağı sakat olan vardı, görüyorsunuz. Şöyle daha ayağı sakat. Bu da işte yaşlı civciv demiştik. Videosunu atmıştım. Bir önceki videoyu da bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bu da böyle Coco Americano arkadaşlar. Buna tavuk bulacağım. Bu horoz büyük ihtimal. Bakın şöyle horoz döküm tüyleri çıktı sırtında. Buna bir tane tavuk bulacağım. Bunları da şey yapacağım. Toplam yani kümeste kaç cins var diye sorarsanız üç artı bir Türken çiftimiz var. Ondan sonra üç artı bir aynen Türken çiftimiz var. bir artı bir Hintimiz var. bir artı bir Tintetimiz var. bir artı bir yok bir sadece bir tane şey var. Ee, mavi yumurtacı horoz. Bir tane de Sussex var. Geri kalanı da köy tavuğu, işte Hint kırmasıydı falan. Brahma kırmamız iki artı bir de iki artı bir mi oluyor hatta bu? Bakayım. üç üç artı iki Brahma kırmamız var arkadaşlar şu an kümeste. Şunlar var. Şunlar da yumurtlaması yakın. Celfinlerimiz. Mart çıkımlı olan ilk civcivlerimiz. Bu senenin ilk civcivleri. Şu da ölen horozumuzun, yani zehirlenip ölen kafası siyah olan horozumuzun yavrusu. Yani böyle arkadaşlar kümesin durumu. Bu aralar fazla video çekemiyorum. Malum okullar açıldı, uzaktan eğitimle derslere giriyorum. Fazla şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, sizce tavuklarımız nasıl? Türken grubumuz. Böyle ayırdıkça videolarını çekerim arkadaşlar. Bakın Türken tavuğumuz bu. Şu yatan arkasındaki. Bir de horozumuz. üç artı bir yumurtalarını da satmayı düşünüyorum. İnternetten araştırma yaptım. Yumurtaya üç ile beş arası ideal diyorlar fiyat olarak. Bakalım artık kaçtan giderse. Yine kendi tavuklarımın da yumurtasını satıyorum. Yine onlar da yumurtluyor. Şöyle horozumuz da burada arkadaşlar. Bu horozu keseceğim arkadaşlar. Bu benim ilk yavrum. Tavukçuluğa ilk başladım. İlk gurkumun ilk yavrusu. Büyüyen bir bu. Bir de bu. Bunlar biraz küçük kaldı. Sebebi de e, kanalın ilk videolarında var. Kanalın ilk videolarında çiçek geçirmişti onlar. Çiçek geçirdiği için de boyları küçük kaldı. Bunlar bir buçuk yaşına daha gelmedi horoz. Tavuk da yine aynı kardeşler zaten. Horoz şu yanındaki siyahın yavrusu. Şu siyahın yavrusu. Tavuk da şu Ataks'ın yavrusu, şu tavuk. Ataks'ın yavrusundan da hibrit ırk alınmaz diyorlar ama benim bakın o yavrum günlük yumurtluyor.
Şunu da Ataks'tan almıştım. Nerede o arkada? Burkun arkasında. Şu da lohman dedik. Lohman çıkmadı arkadaşlar. Farklı bir şey, köy tavuğu çıktı. Bu da yine güzel yumurta arkadaşlar. Maşallah esirgemeyin hayvanlarımıza. Ondan sonra bu kellerin kardeşi olan Ross üç yüz sekiz var mesela, şu o da şurada kaşınıyor. O da arkadaşlar etlik gibi büyütmedim onu. Yani normal tavuk gibi besledim. Etlik gibi sürekli yem vermedim. O da güzel arkadaşlar. Maşallah ördek yumurtası gibi yumurtluyor o da. Kocaman yumurtası var. Öneririm yani. İri yumurta için Ross alıp normal tavuk gibi besleyip yumurtasını alabilirsiniz arkadaşlar. Ki ben onu yapacağım yani. Şu horozlarımı temize geçireyim. Bunlardan yavru alacağım. Şimdi kaşıntı vakitleri bunların. Paçalarımız, Brahma kırmalarımız. Şu çok güzel oldu arkadaşlar. Maşallah esirgemeyin böyle. Seve, sevdirmedi kendini. Normalde sevdiriyor. Bir bu sevdiriyor zaten kendine. Bir de bu sevdiriyor. Şu sevdirmiyor fazla. Bakın, bunu seviyorum, o kaçıyor direkt. Bakın şu üçlü ekip şuradaki, şöyle yakınlaştırabilirsem. Şuradaki üçlü ekibi ayıracağım arkadaşlar. İrileşsinler diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ee, dediğim gibi bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.